Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel şöyle çiçekli yazmamın üzerine güzel, hoş, hepinizin yapabileceği bir modelle karşınızdayım. Modelim güzel, ağır ve e, özellikle çiçekli yazmalara yakışacak. Şöyle üç renk kullanacağım. Siz dilerseniz iki renkte kullanabilirsiniz sevgili dostlar. Bu modeli düz yazmaların üzerine de yapabilirsiniz. E, şöyle yazmamın içindeki renkleri kullandım. E, siz de dilediğiniz renkte, dilediğiniz yazmanın üzerine yapabilirsiniz. Bu e, örnek yazmalarım olduğu için siz dilediğiniz yazmanın üzerine dilediğiniz renklerle yapabilirsiniz. E, ben elimden geldikçe herkesin yapabileceği, yeni başlayan arkadaşlar için de ideal, güzel, hoş e, modeller yapmaya çalışıyorum. Sizin de benden istediğiniz modeller varsa Instagram'da veya e, yorumlara da yazabilirsiniz sevgili dostlar. Bu şekilde hemen e, şöyle iplerimi de kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet sevgili hanımlar, bu şekilde yazmamın etrafını zürafa yaptım. Hemen şöyle zürafaya ipimi düğüm atıyorum. Hemen birkaç tane şöyle kenar zürafası yapacağım. Şöyle videomu da bir netleştireyim. Fazla ipimi alıyorum. Evet, şöyle hemen şöyle zürafama dönüyorum ve hemen ilk zürafaya bu şekilde bir kirpik yapıp ipimi aşağı atıyorum. Ara model yapıyorum. İki ara model arasında şöyle bir zürafa yapıyorum. Hemen ikinci zürafa ve üçüncü zürafa. Şimdi üçüncü zürafaya tekrar geriye dönüyorum. Ve şöyle bir kirpik yaptım. İpimi aşağı atıyorum. Tekrar araya iki zürafa yapacağım.
Hemen üçüncü zürafaya tekrar dönüyorum. Tepesine şöyle bir kirpik yapıyorum ve ipimi aşağı attım. Ara modelimi bu şekilde yeterli. Ee, siz daha a, burada model anlatımı için yeterli diye düşünüyorum. Hemen şöyle zürafalar yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane şöyle altı tane zürafa yaptım. Hemen yedinci zürafayı şöyle biraz bol bırakıyorum. Hemen yedinci zürafaya geçtim. Ve şimdi modelimin alt kısmını kuruyorum. Şöyle bir kirpik yapıyorum. Kirpiğin tepesine şöyle bir kirpik. Hemen kirpiğin tepesine ipimi aşağı atıyorum. Ve tekrar bu kirpiğin tepesine tekrar bir kirpik ve tekrar şöyle tepesine hemen ipimi aşağı atıyorum. Bakın alt kısma attım. Tepeye iki tane şöyle kirpik minik yaprak yaptım. Tekrar ipimi aşağı atıyorum. Hemen buraya da bir kirpik yapıyorum. İpimi tepeye atıp ve tepesine iki tane aynı şekilde şöyle yaprak yapacağım. Tekli sıra yaprak. Hemen ipimi aşağı atıyorum. Ve tekrar şöyle tepesine düğümümü atıp bakın şu alt kısma ipimi atıyorum ve hemen tekrar alt dipteki yuvaya atıyorum. Evet. Modelimin alt kısmı bu şekilde olacak. Hemen şöyle bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane zürafa yapıp hemen buraya yedinci zürafayı yapıyorum ve yedinci zürafanın şöyle tepesine düğüm atıp bir kirpik yapıp hemen şöyle bu tarafa da ara modelimi tamamlayacağım hanımlar. Ara modelimi tamamladıktan sonra tekrar beraber olacağız. Evet, bu taraftaki ara modelimi de bu şekilde tamamladım. Şimdi önce yazmamın renginden, şöyle ana renginden sarı ipimi aldım. Burada önce şöyle hemen ipimi düğüm attım. Buraya hemen bir, iki, üç kirpik yapıyorum ve buradaki ipimi burada alıyorum. Şimdi burada bir kirpik kaldı. Tekrar sarı ipimi alıyorum ve bu taraftaki yaprağı aynı şekilde önce düğümümü atıyorum ve buraya da şöyle üç tane kirpik yapıyorum. Hemen bu ipimi de aldım. Şöyle mavi ipimi alıyorum. Hemen şöyle buradaki kirpiğe yaprağa önce düğüm atıyorum. Hemen diğer taraftaki kirpiğe de şöyle tekrar düğüm atıp ve önce yuvanın içine bir düğüm atacağım. Sonra Şöyle bir kirpik yapıp hemen tepesine düğümümü atıyorum ve ipimi aşağı attım. Tekrar bir kirpik. Buradaki kirpiği boş bırakıyorum. Hemen şöyle yanına tekrar bir kirpik ve kirpiğin içine düğümümü atıyorum ve tekrar ipimi aşağı attım. Hemen şöyle ipimi kopartıp diğer ipimi alıyorum. Şimdi burada tek, tek tekli bir kirpik ortada bırakmıştık hanımlar. Hemen şöyle ortasına kirpiği önce düğümümü atacağım. Hemen buraya şöyle minik kirpikler yapacağım. Evet. Şöyle üç tane minik kirpik yapıp ve bir küçük bir dokunuş buraya da yaptım. Evet. Modelim şöyle rengarenk bu şekilde olacak hanımlar. Bakın. Şöyle rengarenk bir model oldu. Bu şekilde her türlü modele, her türlü şöyle yazmaya yakışacak güzel, hoş bir model oldu. Evet. Model nazik, güzel, çıtı pıtı, hoş bir model. Evet. Bugünkü modelim de bu şekilde oldu sevgili dostlar. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.